Şimdi. Evet, Oğuz son, pişti sonunda.
Evet.
Vallahi açlıktan ölüyoruz ya Oğuz ama beklememiz mutlaka sana, senin de karşılaştığın kötü durumlar ya da seni ayağından çekmeye çalışanlar, engellemeye çalışanlar olmuştur değil mi?
Çok iyi kızardı. Çok kıskanıyorlar <laughs> diyorsa. Oynayacağız. Onu ünlü yapacağız.
Ha, klip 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 oynayacak.
Evet.
<laughs> Efendim merhaba.
<laughs>
Magazin Express olarak e, bugün konuğumuz var. Konuğumuz Oğuz. Efendim merhaba.
Merhaba.
E, sizi tanıyacak önce insanlar. Aslında belki de tanıyorlar, duyuyorlar aslında. Çünkü neden duyuyorlar diyorum. E, radyolarda gümbür gümbür çalıyor şarkıların. E, T V, televizyon kanallarında gümbür gümbür kliplerin yayınlanıyor. Ama yine de e, yayınlanıyor. Duyanlar var, görenler var ama tabii seni yakından belki tanımayan insanlar mutlaka var. Ya sen e, o yüzden seni yakaladım. Bir şekilde buldum. Çünkü gümbür gümbürsün. Yani e, ben de çok ilgimi çekti ve e, bir şekilde buldum seni ve şu an izleyenler, Magazin Express izleyenler ilk defa olarak röportaj yapıyor ve kendini anlatacak. Evet.
Yani nereden başlayayım? Sen sor <laughs> bence. Ben de anlatacak hikaye çok çünkü. <laughs>
Olsun, sen başla. Mesela e, müziğe ilk nerede başladın? E, onu, onu bakalım. Nasıl başladın?
Tamam. Ya müzik herkes gibi, hani bütün müzisyenler gibi benim de hayalimdi, hani küçüklüğümden beri olan bir şeydi bu. Küçükken mesela anneannem, babaannem, halam, teyzem, dayılarım hep bana şarkı falan <laughs> söyletirlerdi. Annem şey vardı bilirsin. Kaset çalarlar vardı, teypler vardı. Onda o kasete bizim şarkı söyletirdi, onu çekerdi, onu bize dinletirdi. Hep hayal kurardım. Bir gün anne benim de kasetim olacak mı falan derdim. Ondan beri böyle müziğe abandım. Hep müzikle ilgilendim zaten. Kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım. Küçük yerlerde çıkmaya çalıştım. Ondan sonra müzik okullarına gittim, akademilerine gittim. Korolara katıldım, eğitimlerini aldım derken böyle bir şey oldu.
Bir şey oldu. E, peki e, aslında nerelisin onu soralım.
<laughs> Aslen doğum yerim Kayseri. Ama Adana Gaziantep'te büyüdüm çünkü.
Adanalıyık.
<laughs> Aynen. Adanalıyız çünkü Adana çok özel bir yerde benim için. Orada büyüdüm. Adana'nın sıcak, insanları çok sıcak ya hani.
Evet.
Ben de sı- sıcaklığı, samimiyeti çok sevdiğim için Adanalıyım diyorum ama tabii ki Kayseriliyim, Antepliyim. Ben Türkiye'liyim aslında.
Peki e, ama mutlaka oranın da bir sana şey katkısı olmuştur değil mi?
<laughs> Çok, çok oldu. Hani nasıl diyeyim ben sana? Orada Adana'da daha çok insanlar daha samimi, insanlar daha rahat, daha cesur. Bilmiyorum hani mesela biraz farklı Adana insanları belki bilirsin. Onların içinde kala kala <laughs> ben de öyle oldum herhalde. Çok rahatımdır. <laughs>
Güzel ama rahat olmak iyi bir şey değil mi? Sahnede özellikle. Sahne hayatı.
Evet, genelde bir yere gittiğimde insanlar diyor ki sanki evine geldin televizyona falan katıldığımızda. Aslında ondan değil, ben de heyecanlanıyorum ama şey var bende.
Heyecanımı bastırıyor muyum acaba? Ya da olduğum gibi davrandığım için gerilmiyorum. Gerilmediğim için de o heyecanımı yansıtmamaya çalışıyorum herhalde.
Ee, ama ne olursa olsun tabii sahne, e, klibini izledim ben senin. Şimdi e, güzel gidiyor. Bir de sana tabii o klipte asıl önemli olan şarkında da Emre Kaya'nın destek olması. Ee, onun da bir katkısı var. Ee, biraz ondan bahsedelim istiyorsan.
Tabii ki şöyle anlatayım ben size. Tanışma hikayemizden <laughs> başlayayım.
Evet.
Ya benim bir tane arkadaşım var. Çok sevdiğim dostum var. İsmi Hatice. Buradan ona selam <laughs> söylüyorum. Hatice sayesinde oldu çünkü. <laughs> Evet, çünkü bu projenin baş kahramanlarından birisi. Hatice daha önce böyle bütün sanatçılara şey yapıyordu. Asistanlık yapıyordu. Daha sonra Emre Kaya ekibine geçmişti. Bunu ben duydum, Hatice'yi aradım direkt. Ben dedim ki Hatice sen Emre Kaya ekibine mi geçtin? Evet. Beni onunla tanıştırman <laughs> gerekiyor. Tamam kanka dedi. Hallederim dedi ama çok yoğun, hani söz vermeyeyim dedi. Geçiştirdi beni böyle hani bir üstünden. Aradan bir hafta geçti, tekrar aradım ben hani ne yaptın ne ettin diye. Tamam dedi, ben Gizem'le konuşacağım, menajeri Gizem'le. Sana haber vereceğim dedi. Gizem'le konuştu, sağ olsun Gizem'le buluştuk. Orada zaten yapmak istediklerimi falan Gizem'e anlattım. Hayallerimi anlattım aslında. Hani sana nasıl anlatıyorsam ona da o şekilde anlattım. Ondan sonra Gizem Emre Bey'den bana bir randevu ayarladı. Bir hafta on gün sürmedi zaten o randevu sürecim. Ondan sonra stüdyoya gittim yanına direktmen. Orada görüşmeler yaptık. Ondan sonra zaten hani biliyorsun Emre Kaya hani şeydir. Beste yapan, üretici bir insandır. Hani o da şey dedi hani evet çok renklisin, çok eğlencelisin. Hani yapabilirsin, yapabileceğime inandı aslında. Yapabileceğime inandığı için de şu şekilde yapalım. Hani sana bir şarkı yapalım ama yeni yazalım. Hani eski bir şarkı, eski dediğim hani çıkmamış şarkılarımdan değil. Çünkü Emre Kaya'da o kadar çok çıkmamış, o kadar güzel hit şarkılar var ki. Ama bunlardan değil de ben senin üstüne uygun olanı hani yazayım. Senin olsun, yani seni anlatsın dedi. Tamam dedim.
O kadar güzel.
Evet. Ondan sonra şarkıyı yazdı. O da gene bir hafta on gün falan sürdü. Yoğunluğu da vardı çünkü o aralar konserleri falan vardı hatırlıyorum. Hatta konsere falan gidip ben bakıyordum. Adam konsere gitti nasıl yazacak falan. <laughs> Ondan sonra çağırdı sağ olsun, gittim. Zaten dinlediğimde ölüyordum heyecanla. Çok güzel bir şarkı. Herkes dinlediği gibi Heves şarkısı. Heves'in hikayesi.
Çok hevesli, hevesli bir şekilde yazdığı belli ve sana da hep bir hevesli şekilde okuyorsun.
Evet zaten şey yazmadan önce konuştuk. Aşk hayatımdan konuştuk, aile hayatımdan konuştuk, normal hayatımdan konuştuk. Hani tanımaya aynen.
Seni tanıdı.
Ondan sonra zaten yapmaya başladı. Aslında çok özel bir şarkı. Düşünsene bir insana şarkı yazılıyor.
Evet.
Kendim
Ve Emre Kaya da aslında bu yollardan geçti. Ben Emre Kaya'yı uzun yıllar tanırım. Bu arada kendisine selamlarımı söylüyorum. Ee, aynı yollardan geçtiği için mutlaka e, seninle özdeşleştirmiş kendini.
Evet, şöyle bir şey var. Zaten bütün sanatçılar aynı yoldan geçiyor aslında. Hani çünkü gerçekten çok zorlu bir yol.
Evet.
Hani filmlerdeki gibi değil ama gerçekten çok zorlu bir, sıkıntılı bir yolda ilerliyorsun. Çünkü bir atışın var diyelim. Hani bir şekilde çıkıyorsun ama milyonlarca insan çıkıyor ama bunların içinden parlayıp çıkmak gerçekten büyük bir şans meselesi. Bazen işin en iyi olması da hani insanların gözünde bir değeri olmuyor. Hani sevmeleri lazım, benimsemeleri lazım. Bunu başarmak çok zor. Emre Kaya da bunu başaran insanlardan biriydi. Sayesinde ben de öyle olmaya başladım. Çünkü çok kısa sürede çok güzel şeyler olmaya başladı.
Çok pozitif. Peki e, klibi yayınlandı, şarkılar e, dönüyor. E, nasıl tepkiler aldın? Kimlerden tepkiler aldın? Başka sanatçılardan tepki aldın mı?
Aldım aslında. Zaten şey, e, klibim daha bir ay oldu yayınlanalı. E, büyük sanatçıların beğenmeleri çok hoşuma gitti. Mesela baktım YouTube'dan Sezen Aksu beğendi, Gülşen beğendi, Funda Arar beğendi, Zara beğendi, Gökhan Ezen, Mabel Matiz. Ondan sonra birçok sanatçı vardı aklıma gelmeyen. Hani o kadar çok güzel sanatçılar beğendi ki bunlar benim için bir gurur oldu tabii ki. Çünkü onların beğenmeleri benim yani bir şeyleri başardığımı gösteriyor aslında. Çünkü onlar yıllardır bu işe, bu sektöre emek veriyorlar, gönül veriyorlar. Öyle güzel insanların beğenmesi gerçekten çok onur verici bir şey. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum.
Peki şimdi tabii rekabet dedik. E, bu öyle bir rekabet ki aslında vahşi bir rekabet var. Yani e, şimdi bak imalı yaptığına göre mutlaka sana seninle karşılaştığın kötü durumlar ya da seni ayağından çekmeye çalışanlar, engellemeye çalışanlar olmuştur değil mi?
Çok kıskanıyorlar <laughs> diyormuş. <laughs> Ya şey, vardır elbet. <laughs> Ama şey, ya her sektörde <laughs> vardır, kıvırıyormuşum hemen. Tabii var. Ama Allah herkesin kalbine <laughs> göre veriyor bence. Hani uğraşan insanlar genelde buralarda oluyor, böyle bakıyorsun. Ama gerçekten kendini bilen asil insanlara böyle bakıyorsun. Bana böyle bakılsın istiyorum, şöyle değil. Hani ben onlar gibi olmayacağım. Hani onlar ne kadar taş atarsa ben onlara çiçek atacağım. Umurumda değiller.
Hadi bakalım inşallah.
<laughs>
Çok e, Konyalı gibi oldu da.
Ya taklit edenler var. Daha ben yeniyim. Hani yıllarımı vermiş olsam emek.
Eleştirenler var çünkü gördüm.
Evet, eleştiri, ya eleştiri açığım. Yani
Eleştirenler ki kötü anlamda, yani daha doğrusu şarkıyı eleştirmiyorlar. Yani sen şimdi mesela atıyorum e, bu hep eleştiri oluyor ya, Emre Kaya e, mesela seni destekliyor mesela, başkası işte Emre Kaya'nın sanatçısı, Emre Kaya'nın şarkılarını söylüyor, Emre Kaya kokuyor falan gibilerinden.
bak buna çok güzel <laughs> cevap verebilirim. Ya bütün sanatçıları illaki bir sanatçı desteklemiştir. Şimdi kalkıp da hiçbir sanatçı tek başına çıkıp da ben bu oldum diyemez. İllaki bir insan birisine bir yol gösterecek. Çünkü senin bir yol, bir hocan olması lazım. Bir okula gidiyorsun, ders alıyorsun ama başında bir öğretmen var. Ama orada öğretmen ne yapıyor? Öğrenci yetişiyor. Öğrenci kalktı mı, bir meslek sahibi oldu mu?
Hocası onunla sadece övünüyor. Bir gün Emre Kaya da benimle övünecek. İlla ki bunu kıskandıkları için söylüyorlar, ben size söyleyeyim. Çünkü kendilerine destek vermediği için.
Kıskanmayın kardeşim.
Genelde hep kıskanılmışsındır. <laughs> Yani bana yaptı, size yapmadı. Ne yapabilirim? <laughs>
Ona, ona şarkı yazmış. Kıskanmayın kardeşim.
Yani <laughs> bana yaptı yani. Demek ki beni özel gördü abi yani. Yapmadı size. Olacak bir şey bu.
Yani siz de onun gibi olun.
Yani bu enerji meselesi.
Enerji, enerjisi pozitifmiş demek ki.
<laughs>
Güle otur.
Aynen.
Şaka bir tarafa. Ben senin o şirin köpek nerede? Ufaklık nerede? Onu görmüştüm ya.
Orada. Şans gel. Evet.
Bu sevdiği yastığını aldım ben.
Gel. Gelmez mi?
Al kucağına. Neydi ismi?
Bu da şans. <laughs>
Şans. Sana şans getirdi mi?
İnan kırk beş günlüktü geldiğinde. Geldiği günden beri şanslıyım. Zaten şans diye diye çektim galiba. <laughs> O artık benim hayatımın aşkı oldu gerçekten hani. Evlat gibi bir şey.
Evet işte çok tatlı bir şey maşallah. Sanatçının zaten böyle dostları oluyor. Hayvan dostları değil mi?
Evet.
Kedi, köp e, köpek gibi.
Evet ya şey var. Hani evde yalnız kalıyoruz genelde biliyorsun hani birçok insan gibi. Ben yalnız yaşıyorum ben. Yanımda hani hayvanlar insanların en iyi dostudur. Ben köpekleri çok sevdiğim için bu da benim doğum günü hediyemdi. Çok sevdiğim bir İlknur ablam var, o hediye etmişti bana.
Öyle mi?
Ondan sonra ilk başta bakamayacağımı düşündüm ama iki buçuk sene oldu, biz hala aşk yaşıyoruz onunla. <laughs> İnşallah.
Daha nice senelere inşallah.
Hatta Ağla'nın klibinde bile oynayacak. Onu ünlü yapacağız.
Ha klip de, klip köpek klip de oynayacak.
Evet. <laughs>
Maşallah. Ee, şimdi efendim e, Magazin Express'e özel e, yemek de yapacak bize. Yani size bir güzel, daha da röportaj bitmedi. Ee, onun da hani ne yetenekleri var göreceksiniz. O zaman biraz sonra yemek yapalım ve izleyenler görsünler. Çok teşekkür ediyoruz bu röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Evet işte Oğuz klipteyken ve Oğuz patlıcan kebap yaparken.
Evet ya, Oğuz şu an patlıcan kebap
Soğanla ağlarken.
<laughs>
yapıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ee, başarılı böyle bir şey işte.
Niye ağlıyorsun Oğuz? Şarkı çok duygusal mı ondan mı?
Evet, çok duygusal bu heves şarkısı.
Yoksa vay demek ağlamam bile doğal değilmiş oğlum.
<laughs> Soğandan.
<laughs> Demek soğanla ağlamışsın devam.
Yani bir dahaki ağlamla ceplerime baksınlar. Soğan taşıyor olabilirim.
Allah Allah ağlatmasın boş ver.
<laughs> Amin inşallah.
<laughs>
Köfteyle karşılaştık.
Klip çalarken işte sanatçıların gerçek hali.
Evde böyle yemek yapıyor işte. <laughs>
Oğuz, ne yapıyorsun bize şimdi?
Patlıcan kebap.
Patlıcan kebap. Ya e, peki nerede öğrendin bunu?
Gaziantep'te annemden öğrendim.
Annenden öğrendin. Vay, güzelmiş.
Ama bizim orada taş fırınlara gönderiliyor ama biz artık biliyorsunuz büyük şehirlerde çok taş fırın kullanamadığımız için böyle mini fırınlarda yapıyoruz.
Evet. Şimdi şöyle bakalım. Evet.
Sosunu hazırlıyorum şu an.
Patlıcanlar dizilmiş durumda. Şöyle bakın, bir saniye çekelim.
Şu an çirkin görünüyor olabilirler ama biraz sonra ben onu süsleyeceğim.
Sos bu mu?
Evet, sosunu yapıyorum.
Sosu neden yapıyorsun?
Salça, yağ, şimdi pul biber atacağım, biraz tuz atacağım. Onun dışında başka bir şey koymuyordu annem, öyle hatırlıyorum. Çünkü ben hep böyle yaptım.
Peki e, sal- ne, ne salçası kullanıyorsun?
Biber salçası, hatta bu salçayı annem getirdi bana Gaziantep'ten, kendisi yapıyor. Böyle alayım ben.
Evet, sen öyle.
<laughs> Bu salçayı annem getirdi. Anneme teşekkür <laughs> ediyorum. El yapımı. Kendisi yapıyor genelde pul biberi salçayı. Biz böyle işte Anadolu insanları. <laughs> Bu şekilde her şeyimiz böyle. Zeytinyağı da bu arada. O şişenin içine doldurdum ama zeytinyağını da.
O da memleketten.
Tabii zeytinyağını da annem getiriyor her şeyi. Bizim orada varilla alınıyor çünkü.
Evet, patlıcanları da güzel dizmişsin yalnız ha. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Cetvelle ölçmüş gibisin.
<laughs> Simetri, <laughs> simetri hastalığım yok ama daha bu eğri büğrü oldu.
Sanki böyle hepsi ölçülü yani. Ha?
Mesela bunu annem yaptığında patlıcanları <laughs> seçerken bile <laughs> yemin ederim manavdan seçerken bile o kadar düz, o kadar aynı boyutta seçiyor ki onları aynı şekilde kesiyor falan, böyle bu şekilde düzmüyor bir de annem. Yuvarlak tepsiye böyle yuvarlak düzmeye çalışıyor.
Yuvarlak yapıyor.
Tabii. E şimdi anne gibi olmuyor tabii ki.
Ama sen güzel öğrenmişsin ama. Peki bir şey diyeceğim yani normalde her, her, e, herkes yapamaz yemek ama e, sen bayağı güzel yapıyorsun.
Evet.
Başka neler yapıyorsun mesela?
Onun sebebi yalnızlıktan dolayı. Yalnız olduğun için aç kalmamak için yapmak zorundasın.
Ama her her erkek de yalnız yalnız da kalsa yapamayabilir.
Evet, ben seviyorum. Gerçekten seviyorum.
Başka hangi yemeği güzel yapıyorsun?
Şimdi içli köfte.
Vay.
<laughs> İçli, bir tek mantı açamıyorum. Onun dışındaki bütün yemekleri yapabiliyorum. Kuru fasulyeyi çok tutturamıyorum. Pilav da çok iyi.
<laughs>
<laughs> İçli köfte de çok çok iyi. <laughs>
Vay, süper. Seni MasterChef'e alsınlar ya.
Vallahi alsınlar ya, sallarız ortalığa. <laughs> Yani orada bir rakibim olduğunu düşünmüyorum diyormuş. <laughs> Şeflerim hariç. <laughs>
MasterChef'te e, yaparsın bence.
Yaparım ya. Yeter ki önüme böyle malzemeleri koysunlar.
Şarkı söyleye söyleye.
Yaparım.
Değil mi? Haksız mıyım? <laughs>
Vallahi yaparım. <laughs>
Tekrar sosu anlatır mısın bana?
Y- Zeytinyağı var, salça var, pul biber var, tuz koyacağım.
Hadi.
Bu kadar zaten. Onun dışında da ayrı tepsiye biberlerimi, domatesi, soğanı koyacağım. Soğanla biberleri ayrı tepside koyuyorum çünkü sulanmasın diye, bunun için suyu girmesin diye onu ayrı yapıyoruz. Üstüne koymuyoruz bu arada, onu da söyleyeyim.
Güzel, bu görevini vermiş olduk.
Evet, ayrı ayrı koymamız <laughs> lazım onları. Ondan s-
Peki mesela yemek yaparken e, ilha, şarkı söyler misin ya da şey yapar mısın? Şöyle var mı?
dürüst olayım mı?
Ha?
Dürüst olayım mı sana? Söylemiyorum.
<laughs>
<laughs> Genelde müzik açarım.
Ha, müzik açar.
Ama son ses temizlik yaparken ya da böyle yemek yaparken ama çok böyle şarkı söyleyerek yemek yaptığımı hatırlamam öyle.
Olabilir.
Banyoda söyle.
<laughs> Banyoda söylüyorsun.
<laughs> Suyun altında.
Ha, o olur. <laughs> Oldu bakalım hadi. Be- merakla bekliyoruz. Ne kadar piş- pişme süresi?
Tamam. Yarım saat kırk dakika pişecek.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Bekliyoruz o zaman.
Tamamdır.
Hadi. Yani ondan sonra biz bakacağız tadına.
Biraz sonra bitmiş haline.
Ondan sonra notumuzu veririz.
Tamam. Bak gerçekten dürüst notlar bekliyorum senden ve Gizem'den. <laughs>
Şimdi. Evet, Oğuz son, pişti sonunda.
Evet.
Vallahi açlıktan ölüyoruz ya Oğuz. Ama beklememize değmiş galiba.
Çok iyi kızardı.
Öyle gözüküyor ha.
Evet. Bunlar da böyle.
Oo. Of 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 of. Süper. Ellerine sağlık şimdiden.
Afiyet olsun şimdiden, ben de afiyet olsun diyorum.
İzleyenler seyrediyor. Onların da canı çekmiştir herhalde.